Diyabet sadece kan şekeri düzeyini değil, hastaların yaşam kalitesini de etkileyen ciddi bir sağlık sorunudur. Özellikle diyabetik ayak yaraları tedavi edilmediğinde büyük komplikasyonlara ve uzuv kayıplarına yol açabilir. Peki diyabetik ayak yaralarını önlemek mümkün mü?
Diyabetin yaygınlığı tüm dünyada artıyor. Koreli olarak ülkemizde de diyabet sıklığı giderek artıyor. Yaklaşık 10 milyondan fazla insanda diyabet olduğu düşünülüyor ülkemizde. Diyabetli hastaların yaklaşık yarısında hayatları boyunca ayaklarında yara açılıyor. Ve bu yaralar oldukça kötü komplikasyonlara, hatta uzuv kaybına neden olabiliyor. Tüm dünyada yaklaşık 20 saniyede bir insanlar diyabet yüzünden ayaklarını kaybediyor. Diyabet hastalarında korunmak için en önemli şey bir kere rutin ayak bakımı. Çok çok önemli. Diyabet hastalarında özellikle ayağa giden sinirlerde nöropati dediğimiz, yani hissizlik meydana geldiği için insanlar ayaklarında yara açıldığının farkına varamıyorlar. Bu durumlarda da insanlar bize hiç fark etmeden kocaman yaralarla başvurabiliyorlar. Burada önemli olan şey insanların düzenli olarak ayaklarını kontrol etmeleri ve en ufak gördükleri bir problemde muhakkak bir sağlık profesyoneline başvurmaları gerekiyor.
Diyabet hastalarında ayak yaralarının oluşumunu önlemek, bu sorunların daha büyük problemler haline gelmesini engellemek açısından oldukça önemli.
Diyabet hastalarında öncelikle yaraların neden açıldığını düşünmemiz gerekiyor. Diyabet hastalarında yaralar çoğunlukla ayaklarda yüksek basınç alanlarının oluştuğu noktalarda gelişiyor. Bu yüksek basınç alanları aslında henüz yara açılmadan tespit edilebilir ve bunun önüne geçecek önlemler alınabilir. Bu noktada yapılan uzman analizlerle birlikte ayaklardaki yoğun basınç noktaları tespit edilebiliyor ve buna yönelik gerek tabanlık gerek uygun ayakkabı seçimiyle aslında bu yüksek basınç alanları azaltılabiliyor. Bununla birlikte hastalarda yara açılmasının önüne geçilebiliyor. Tabanlık veya ayakkabılarla önüne geçemediğimiz, yani yüksek basınç alanlarını aslında cerrahi olarak da düzenlemek mümkün. Çoğunlukla aşil tendonunda olan gerginlikler veya parmak deformiteleri, çekiç parmak deformiteleri veya diğer parmak deformiteleri yüksek basınç alanları oluşturabiliyor. Bu yüksek basınç alanlarını dediğim yöntemlerle çözemediğimiz durumlarda küçük cerrahi işlemlerle bunları düzeltmek ve yara açılmasının önüne geçmek mümkün. Özetle diyabet hastalarında ayak yaraları oldukça önemli ve bu yaraların önüne geçmek çok daha önemli. O yüzden diyabet hastalarının ayaklarında yara olmasa dahi muhakkak yılda bir ayak kontrolü için bir uzmana başvurmalarını mutlaka öneriyoruz. Bununla birlikte daha öncesinde yara geçmişi olan hastaların en az yılda 3 kere bir uzmana başvurmaları gerekli. Bu tarz kontrollerle diyabet hastalarının ayaklarında yara açılmasının önüne geçmiş oluyoruz ve en önemlisi uzuv kaybını önleyebiliyoruz.